Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıflarda on birinci ikinci ünitemiz Değişim Çağında Avrupa ve Osmanlı ünitemize devam ediyoruz. Bizim amacımız burada hem on birinci sınıflara yazılıya hazırlık olarak konu anlatımı, hem T Y T A Y T konusunda e, performansında bir ders anlatıp öğrenciyi üniversiteye hazırlık e, babında adım atıyoruz. Ve konu başlığımız on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Osmanlı savaş ekonomisi. Yani Osmanlı on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda savaştan e, çıktıktan sonra hangi ekonomiyle mücadele ettiler, neler yaptılar ona bir bakalım, göz atalım. on yedinci yüzyılda, e, yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti savaş ekonomisini finanse etmek için, yani savaşın savaştan sonraki ekonomiyi güçlendirmek ve kontrol altına tutmak için çok zorlanmaya başladı. Ve bu zorluklarla birlikte bir takım önlemler almaya başladılar. Nedir bu önlemler? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Birincisi iç üretimin sınırlı olması. Yani içte Osmanlı Devleti tarımda gerek sanayide e, üretim yapabilmek için e, gerekli tedbirleri almak konusunda e, birçok tedbirler aldılar. Ne için arkadaşlar? E, savaş ekonomisini finanse etmek, yani kontrol altına almak için. İkinci maddemiz kapitülasyonlar. Arkadaşlar kapitülasyonlar daha önce söylemiştik neydi? Bir ülkeye verilen ticari ayrıcalıklar. Yani savaş ekonomisini finanse etmek için birçok ülkeyle Osmanlı Devleti kapitülasyonları paylaşıp ticari ayrıcalıklar tanıyarak ülke ekonomisini güçlendirmek adına birçok tedbirler almıştır. Kapitülasyonlar dediğimiz zaman bir ülkeye verilen ticari ayrıcalık. Bu aklımıza geliyor bir. Diğer bir maddemiz tımar sisteminin bozulması. Arkadaşlar nedir tımar sistemi? Önce tımar sistemi bir tanımını yapalım. Savaşta başarı gösteren, bakın ok işaretiyle göstermişiz. Savaşta başarı gösteren asker ve devlet görevlilerine hizmet karşılığında, yani yaptıkları hizmet karşılığında verilen toprak. Diğer bir ismiyle İslam tarihinde e, tımar sistemine dirlik adı veriyoruz. Türkiye Selçuklularında, yani Selçuklu Devleti'nde tımar sistemine, yani toprak sistemine ikta ismi veriyoruz. Yani tımar sistemini e, ikta ve e, dirlik ile aynı anlama geliyor arkadaşlar. Yani toprak sistemi e, başarı gösteren asker ve devlet görevlilerine hizmet karşılığı verilen topraktır. Dedik, e, savaş ekonomisini güçlendirmek ve finanse etmek, kontrol altına almak için Osmanlı Devleti tımar sisteminin bozulması buna e, etki etmiştir diyoruz. Tımar sisteminin açıklamasını yaptık. Daha sonra tımarın bozulmasının nedenleri var. Buna da tekrar geleceğiz. Bu süreçte Osmanlı savaş masrafını finanse etmek için, yani savaştaki masrafları azaltmak için, ekonomiyi güçlendirmek için bir takım tedbirler aldı. Farklı tabirlerle bunlar var. Birincisi iltizam sistemi, müsaadere usulü, e, vergi sistemi, para tahsisi. Bunların tanımlarını hemen görelim. Bir bakalım, açıklamasını, açılımını yapalım.
Savaş masrafını finanse etmek, savaş masraflarını düşürmek, ekonomiyi güçlendirmek için Osmanlı Devleti ne yaptı? Birinci maddemiz bir diyoruz, vergiyi arttırdı ve yeni vergiler koydu. Yani halktan, ordudan, devlet memurlarından, devletin baştakilerine yeni vergiler koyarak savaş masrafını e, finanse edip kontrol altına almaya başladı. İki numaralı maddemiz para tahsisi. Para tahsisi nedir arkadaşlar? Paranın içerisine ucuz madenler katma. Yani gümüş, Osmanlı akçesi gümüş ve bakırdan yapılırdı eskiden. Bu gümüş ve bakır yerine değersiz demir parçacıklarından oluşan maddeyi katıp parayı, e, Osmanlı parasının değerini düşürmeye başladılar. Bu, bu ne, bunun ismine ne diyoruz? Ne diye tabir ediyoruz? Para tahsisi. Paranın içerisine ucuz madenler katma dedik. Üçüncü maddemiz müsaadere usulü dedik arkadaşlar. Müsaadere usulü nedir? Hemen açılımını yapıyoruz. Devletin, şahısların, yani şahsi kişilerin mallarına, mülklerine, arazilerine, evlerine, arabalarına her ne e, varsa bunlara el koymaya ne diyoruz? Müsaadere usulü diyoruz arkadaşlar. Müsaadere usulüyle Osmanlı Devleti savaş masrafı finanse etmek, kontrol altına almak, ekonomi güçlendirmek için adımlar atmıştır. Diğer bir maddemize bakıyoruz arkadaşlar. İltizam sistemi. İltizam sistemini yaygınlaştırmak için Osmanlı Devleti adım atmış. Açıklamasını yapıyoruz. İltizam sistemi nedir? Devletin vergilerden gelen geliri ihale yoluyla bir başkasına satmak. Arkadaşlar devlet e, halktan, ordudan, devlet memurlarından, toprak sahiplerinden vergiler alırdı ve yeni vergiler tahsis etmişti. Bu vergilerden gelen gelirleri ihale yolu ile, yani başkasına devrederek ihale yolu ile satması, oradan ekonomik kar elde etmesi, savaş masraflarını bir nevi finanse etmek açısından büyük adım atmıştır arkadaşlar. Ve diyoruz ki iltizam sistemini ele geçiren, iltizam sistemini alan kişilere ne ismi verilir, ne diye tabir edilir? Mültezim. İltizam sahiplerine mültezim denir. Mültezimler arkadaşlar, iltizamlar daha önce askeri sınıflara, orduya verilirdi devlet tarafından. Daha sonra tüccarlara, esnaflara ve tefecilere verilmeye başladı. Neden? Çünkü e, tüccar ve tefeciler bir nevi e, savaş masraflarını düşürmek, ekonomi açısından savaşa bir nevi faydalarını sağlamak için sadece askeri sınıflardan, ordudan çıkıp tüccar, tefeci ve esnaf gibi e, kişilere verilmeye başladı. Malikane sistemini uygulamak. Beşinci maddemiz malikane sistemini uygulamak. Nedir malikane sistemi? Arkadaşlar bu maddeleri Osmanlı Devleti savaş masrafını finanse etmek, kontrol altına almak, ekonomiyi güçlendirmek için yapmıştır. Beşinci maddemizde malikane sistemini uyguladı Osmanlı Devleti. Nedir malikane sistemi? Hemen açıklamasını yapıyoruz. Hazineye ait gelirler ve gelir kaynakları ömür boyu olmak üzere taşradaki güçlü kişilere verilmesidir.
Yani malikane sistemi, tekrar ediyorum, hazineye ait, devletin hazinesinde olan gelirler, gelir kaynakları ömür boyu olmak üzere taşradaki güçlü, kuvvetli kişilere verilmesidir malikane sistemi. E, taşra ne demek arkadaşlar? Yani taşradaki güçlü kişiler kimlerdir? Devletin başında söz sahibi güçlü kişilere taşradaki güçlü kişiler ismi veriyoruz. Malikane sistemi ile istenilen sonuca varılamadı. Neden? Ee, bu sistemle ayanlık kurumu ortaya çıktı. Ayan nedir arkadaşlar? Osmanlı kent, şehir yani şehir ve kasabaların ileri gelenlerine verilen isimdir. Yani malikane sistemiyle şehir ve kentlerdeki ileri gelenler ne yaptılar? Ee, bu sistemle hazinedeki gelirleri, gelir kaynaklarını elde etmek için çaba sarf ettiler. Osmanlı Devleti'nde malikane sistemi başarılı olamadı. Bundan dolayı ayanlık sistemi devletin kentler, kent ve kasabadaki ileri gelenleri e, birleşerek ayanlık diye bir kurum oluşturdular. Ve bakıyoruz arkadaşlar, tekrar tımar sistemine geliyoruz. Tımar sistemiyle Osmanlı Devleti ekonomik kar elde etmeye çalışmış fakat bir nevi e, başarılı olamadı. Daha sonra tımar bozuldu. Neden bozulmaya gitti? Birazdan onları gör, görmeye başlayacağız. Ve e, savaş masrafını finanse etmek, kontrol altına almak için bir de esham sistemi ortaya çıktı. Esham ne demek? Hemen yazıyoruz. İç borçlanma arkadaşlar. Esham sistemi iç borçlanma. E, devlet, Osmanlı Devleti üçüncü Mustafa döneminde esham uygulaması ile borçlanmanın önüne geçmiştir. Geçmek için tedbirler almıştır. Esham sistemi iç borçlanma diyoruz ve Osmanlı Devleti iç borçlanmayı üçüncü Mustafa döneminde e, uygulamaya geçirmiş ve borçlanmanın önüne geçmiştir bu sistemle. Osmanlı Devleti iç borçlanmanın önüne hangi sistemle geçmiş? Esham sistemiyle. Esham'ı unutmuyorsunuz. Esham'ın diğer ismi iç borçlanma. Ve değişim çağında Avrupa'da siyasi, sosyal, ekonomik yönden Avrupa gelişirken Osmanlı Devleti güç kaybetmeye başlamıştır. Avrupa siyasi, sosyal ve ekonomik yönden gelişme göstermiştir. Hemen diğer sayfamıza bakıyoruz arkadaşlar. Tımarlı sipahi dedik. Tımarlı e, sipahiler, tımarlı askerler yani paralı askerlerdir. Tımar sistemi neydi arkadaşlar? Savaşta başarı gösteren asker ve devlet görevlilerine hizmetleri karşılığı verilen topraktır arkadaşlar. Hizmetleri karşılığında bu topraklar verilir ve asker ve devletin başındakiler bu toprakları işleterek ekonomik kar elde ederler. Fakat tımar sistemi bir müddet sonra Osmanlı'da bozulmaya geçmiştir. Neden? Hemen bakıyoruz. Hazinenin önemli bir kısmının tımar sisteminden elde edilen gelirlerden kaynaklanır. Bakın bin beş yüz yirmi yedi bin beş yüz yirmi sekizde Osmanlı bütçesi, Osmanlı gelirleri tımar sisteminden elde edilen gelirler ile sağlanmıştır arkadaşlar.
Bu gelirler düşünce tımar sistemi bozulmaya başladı ve bu sayede Osmanlı ordusu kendini kolay finanse etmiştir. Ee, kolay finanse ederek tımar sisteminin bozulma e, aşamasına gelinmiş ve yeni sistemler ortaya çıkmıştır. Tımar sistemi bir müddet sonra bozulmaya başladı dedik. Tımar sistemi peki bozulmasının nedenleri nelerdir? Maddeler halinde bakıyoruz. Bir, tımarlı sipahiler dışındaki kişilere verilmesi. Neden? Tımarlı sipahiler arkadaşlar toprak sahibi demek. E, devletin, e, ordunun başındaki ve devletin başındaki kişilere ver, ver, vermesiydi. Daha sonra tüccar, esnaf ve tefecilere vermeye başladı. Te- tefeciler tımarları ele geçirmeye başladı. Bundan dolayı karışıklıklar çıkınca tımar bozulmaya başladı. İkinci maddemiz saray görevlileri tarafından özel mülk ve vakfa dönüşmesi. Üç, rüşvet karşılığı verilmesi. Belli bir rüşvet karşılığında herkes tımarları, toprakları alabiliyorlardı. Diğer bir maddemiz parayla alınıp satılır hale gelmesi. Yani kendi imkanı olan, maddi imkanı olan toprakları ala, alabiliyorlardı, işletebiliyorlar, maddi kar elde edebiliyorlardı. Diğer bir maddemiz mukatta haline getirilmesi. Mukatta nedir arkadaşlar? Hemen tanımını yapıyoruz. Devlete ait arazilerin bir bedel karşılığında, yani maddi bir bedel karşılığında arkadaşlar kiraya verilmesi ya da satılması, devredilmesine mukatta diyoruz. Mukattanın mukatta haline, tımarların mukatta haline getirilmesi tımarların bozulmasına neden oldu ve devir değişti diyoruz. Devlet e, tımarlı sipahiden sonra, ücretli askerlerden sonra, tımar sistemi bozulmasından sonra ordunun asker ihtiyacını karşılamak için ücretli askerler e, almıştır. Ücretle, belli bir ücrete tabi tutarak ücretli askerler almıştır gönüllülerden. Bu ücretli askerlere verilen isimler sekbanlar, sarıcalar ve leventlerdir arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadar. Sekban, Sarıca ve Levent tabirlerini bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.